Buligo'dan herkese merhaba. Sinemaya gitmeden önce ya da bir diziye başlamadan önce bazen o eserle ilgili tavsiye almak iyi olabilir. Bazen sevdiğimiz oyuncuların röportajlarını izlemek isteriz. Bazen de bir film nasıl çekilir diye merak ederiz. Neyse ki YouTube var. Beyaz perdeye dair sorduğumuz pek çok sorunun yanıtını sinema ve dizi içerikleri üreten kanallarda bulabiliyoruz. İşte Buligo'nun seçtiği takip etmeniz gereken on sinema ve dizi kanalı. Kutsal Motor. Sinema, televizyon ve eğlence kültürü üzerine doyurucu bir YouTube kanalı olan Kutsal Motor iki bin on sekiz yılında yayın hayatına başladı. Ekip Zeynep Ocak, Kaan Karsan, Hasan Cömert ve Utku Ögetürk'ten oluşuyor. Yıllarca televizyon sektöründe çalışan Zeynep Ocak kanalın en öne çıkan isimlerinden biri.
Gülmekten kızardı. Tam bir alkolik kızarıklığı geldi şu an.
Sinema eleştirmeni Kaan Karsan, Ekşi Sinema'nın yayın yönetmeni. İ K S V'de de danışmanlık yapıyor. Gazeteci ve sinema yazarı Hasan Cömert, Arka Pencere ve Ekşi Sinema'da yazıyor. Senaristlik de yapıyor.
Beşte on filme hoş geldiniz.
FilmLoverss. Utku Ögetürk'ün kurucusu olduğu filmlovers nokta com sitesinin YouTube kanalı.
İnsan bu kadar yakın arkadaşıyla her zaman röportaj yapamayabiliyor.
Evet Utkucuğum, ilk senle saygı çerçevesinde.
Bu kanal diğerlerine göre biraz daha sade içerikler yayınlıyor diyebiliriz. Yakın plan, dekadraj, video haber gibi programlar ya seslendirme olmadan ya da görüntüler ve seslendirme eşliğinde yayınlanıyor. Genellikle Netflix dizilerine dair özel röportajların yer aldığı kanalda Film Lovers'ın podcast'ı olan ajansı bulmanız mümkün. İstanbul Film Akademi. İstanbul Film Akademi, yönetmenlik, senaryo, oyunculuk gibi pek çok alanda eğitim veren bir sinema okulu.
Şimdiden özür diliyorum öyle bir şey olursa.
Programı ezberlemiş olanları uyarıyoruz.
iki bin on yediden beri yayın yapan İ F A'nın YouTube kanalı, sinema ile ilgili akıllara gelen her türlü sorunun cevabını vermeye çalışıyor. Alanında uzman olan pek çok kişi bu kanalda program yapabiliyor. Yönetmen İlker Canikligil, Olmaz Öyle Saçma Şey serisine bu kanalda başlamıştı. Bu seri şimdi yönetmenin kendi kanalı olan Flu T V'de devam ediyor.
Yorgos Lanthimos konuşacağız bugün.
En sevdiğim yönetmen.
Arka Plan, Anlayana Konsept gibi sinema ile ilgili pek çok bölüm bu kanalda yer alıyor. Kafeinsiz. Kafeinsiz YouTube kanalı Berk Gün'ün kurucusu olduğu bir proje. Kariyerine art direktör olarak başlayan Berk, iki bin on dört yılından bu yana sinema ve televizyon için içerik üretiyor.
Hem kara unsurları hem komedi unsurları bayağı yoğun bir e, film izliyoruz.
iki bin on beş yılında açtığı YouTube kanalı asıl işi oldu. Kanalda bu hafta film incelemeleri, dizi incelemeleri, dövüş kulübü gibi programlar var. Eğlenceli ve renkli içeriklerinde olduğu Kafeinsiz'de sinema ve dizi üzerine YouTube fenomenleriyle yapılan röportajlar da var.
Efe'ye ulaşmak istiyorsanız ilk mesajınızı artık biliyorsunuz.
Tabii. Akşam Kolpaçino izleyelim. <laughs>
Sinefil Kafası. Sinefil Kafası iki bin on sekiz yılında açıldı.
Bu kanal uzun zamandır sinema sektörü içinde olan Halil İbrahim Sağlam ve Haktan Kaan İçel'e ait. Sinefil Kafası kanalı içinde vizyon filmleri kritikleri, kayıt dışı, gözden kaçmasın, anlamadıysan da anlatalım gibi bölümler var. Kanalın en ilginç programlarından biri Muadil adında.
Bu bölümde bir film üzerinden giderek bize çağrıştırdığı filmleri üç artı bir şeklinde sizlere anlatacağız.
Halil ve Haktan bu programda bir filmden yola çıkarak bu filmin kendilerine çağrıştırdığı filmleri tavsiye ediyorlar. Hasan Yalçın, özellikle bilim kurgu ve fantastik filmleri severlerin yakından tanıdığı bir isim. Bir yazılım firmasında çalışan Hasan Yalçın uzun yıllar çeşitli sitelerde Star Wars hakkında Türkçe içerikler üretti. Star Wars'taki karakterlerin hikayelerini incelediği videoları çok başarılı.
Yoda bilinmeyen bir ırka ait güce duyarlı bir erkek yaratıktı.
Hasan Yalçın'ın kanalında eski ve yeni bilim kurgu filmleri analizleri, sinema listeleri gibi takibe değer pek çok video var. Özellikle son on yılın en iyi on korku filmi ve doksanların en sevilen bilim kurgu filmleri listelerini kaçırmayın. Murat Soner. Radyo dinleyicilerinin yakından tanıdığı bir ses olan Murat Soner, YouTube kanalını iki bin on altı yılında açtı. Murat Soner kanalında film ve dizi incelemeleri yaparken hem iyi olduğunu hem kötü olduğunu düşündüğü yapımları çekinmeden anlatıyor.
Netflix'in Türk dizileri arasındaki ilk göz ağrısı Hakan Muhafız. Göz ağrısı lafı çok mu oturdu yerine?
Yorumlarına kattığı mizahi dili, düzgün diksiyonu, hitabet yeteneğiyle diğerlerinden ayrılıyor. Soner, Gaga adını verdiği formatında da gündeme ilişkin mizahi yorumlar yapıyor.
Türkçe'de sonuna et gelen herhangi bir kelime bulup mekan açmak değil mesele. Kısmet, hayret, hallet, himmet, saffet, hikmet.
Ezgi'nin kanalı. Ezgi Zorba'nın sunuculuğunu üstlendiği kanal iki bin on beşte açıldı. Ezgi'nin kanalı YouTube Türkiye'de dizi ve film kategorisini açtıran ilk kanal. Ezgi ile birlikte içerik üreten bir diğer isim ise Anıl Çelikkaya. İkili birlikte filmlerin ilk gösterimlerine katılıyor ve o filmlerle ilgili vloglar çekiyor.
Halkı sevmiyormuş. Ben seviyorum.
İletişim mezunu olan Ezgi, spikerlik ve sunuculuk eğitimi aldı. Bir süre T R T Belgesel'de görev yaptı. Ezgi'nin kanalı özellikle Marvel ve D C evrenindeki filmler, fragman ve çizgi roman incelemeleriyle ön plana çıkıyor. Ayrıca hakkında bilinmeyenler beş madde bin konu serisi oldukça iyi. Filmler ve filmler. Zonguldak Ereğli'de doğan Taha Ulukaya on altı yaşından beri oyunculuk yapıyor. iki bin on altı yılında YouTube kanalını açan Taha, sinema filmlerini film ve film olarak ikiye ayırıyor. Eleştirel parodi adını verdiği film incelemelerinde de şive komedisi yaparak durum değerlendirmesinde bulunuyor.
Memleket nere? Erzincan mı?
Ha ben Deliçliyim.
Biz Selanik göçmeniyiz ama.
Taha'nın kanalında Türk sinemasının unutulmaz aktör ve aktrislerinin anlatıldığı Onun Hikayesi, Vizyona Hönkürme, en iyilerin sıralandığı listeler, Ortaya Karışık Sinema, Yetişkin Masalları gibi bölümler bulunuyor. Taha'nın ayrıca Dizi ve Diziler adında bir kanalı daha var. Filme Gitmeden Önce. YouTube'un en popüler sinema kanalı olan Filme Gitmeden Önce iki bin on dört yılından beri yayın yapıyor. Aslında Filme Gitmeden Önce film eleştirileri, yorumları, haberlerinin yer aldığı bir sinema bloğu olarak açıldı. Ardından da YouTube kanalı geldi. Kanalın kurucusu Cem Başak. Babası oyuncu ve dublaj sanatçısı Can Başak ise kanaldaki bazı videoların seslendirmelerini yapıyor. Filme Gitmeden Önce kanalı içinde Cem'in gittiği filmlerden vloglar,
Biraz önce sette göreceklerimizi paylaşmamız için bir tane kağıt imzalattılar. Galiba ruhumuzu falan da sattık zaten.
az bilinen dizi tanıtımları, oyuncuların hayatına dair ilginç bilgiler, film çekmenin zorlukları gibi videolar var. Cem Başak pek çok filmin ön gösterimine gidiyor ve ünlü Hollywood yıldızlarıyla da tanışıyor.
Thank you for your time.
Of course, thank you for yours.
Bus, the Avengers. Yep. Avengers, bus.
The Avengers bus.
Avengers tour bus.
Not related to Avengers at all.
Bazı kanalları yalnızca sinema kanalı olmadıkları için listemize alamadık. Ama içlerinden çok sevdiğimiz programları da bu videomuzda söylemeden edemedik. Sinema Günlükleri. Tek başına bir sinema kanalı olmasa da Geek Yapar'ın dizi ve sinemalarla ilgili bölümlerini de önermeden geçmeyelim. Cevdet Canver, Can Türkdoğan, Ömercan Güldal ve Barış Kıralioğlu'ndan oluşan Geek Yapar zaten çok popüler. Edebiyattan yemeğe, sinemadan ilginç röportajlara kanalda yok yok. Sinema günlüklerini izlemenizi öneririz. Eflatun T V içinde yer alan Geniş Açı programı da takip etmeniz gereken bir program. Yönetmen Can Evrenol'un bir konuk alarak bir yönetmenin sineması üzerine yaptığı sohbet sinema severleri çok memnun ediyor. Sinema programı. Sinema yazarı ve senarist Melikşah Altuntaş'ın birbirinden benzersiz maskeleriyle sunduğu eşi benzeri olmayan bir sinema programı.
Bu film neydi böyle Allah aşkına? Arkadaşlar biz bu filmden nasıl sağ kurtulduk diyoruz ya.
Buligo olarak sizler için sinema ve dizi kanalları arasında önerdiğimiz on kanalı sıraladık. Bu videomuzu beğendiyseniz YouTube'da takip etmeniz gereken on ünlü ve YouTube'un en iyi on Türk bilim kanalı videolarımızı da izleyebilirsiniz. Buligo'ya abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.